İkili takım dikmeye ne dersiniz? Merhaba, ben Diana. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda biz sizinle ikili takım dikeceğiz. Bir yelek, bir de şort. Bu takım biz bu şekilde kullanabiliriz veya isterseniz farklı şekilde de kombin edebilirsiniz. Mesela yelek, etek veya elbisenin üzerinde yeleği giydirirsek bambaşka bir tarz oluşturmuş oluruz. Hazır mısınız? Başlayalım. Kumaş olarak yüzde yüz pamuk poplin kumaş kullanacağım. Böyle leopar desenli. Elimizde yelek için böyle bir kalıbımız var ve şort için böyle bir kalıbımız var. Yeleğin kalıbının üstünde iki tane işaretlediğim yeri var. Bunu da kalıbı geçirirken geçiriyoruz. Ve şort detayımız var. Şort detayı dört adet çizelim. Yelek detayımızı kumaştan nasıl kesiyorum? Yeleğim burada. Burada hafif bir kesme payı bırakıyorum. Buradan da aynı şekilde dikiş payı bırakarak düz kesiyorum. Yeleğin iç kısmı dilerseniz düz renk yapabilirsiniz veya başka bir renkle kombinleyebilirsiniz veya hangi renkte kullanabilirsiniz. Ben yeleğin iç kısmı düz renkle yapacağım. Düz renkle yüz yüze birleştirdim ve birkaç tane iğneyle tutturdum. Yakında baktığımız zaman bu şekilde detayımız görünecek. Aynı dördü de kesiyoruz. Dikkat! Şort detayları hazırlarken iki adetimiz bu şekilde olacak. iki adet de tam tersine bakacak. Yani iki sefer böyle çiziyoruz. İki sefer de bu şekilde çiziyoruz kalıbımızı. Tüm detaylarım hazır. Yelekle dikime başlıyoruz. Yeleğin kalıbı geçirirken biz burada bir yer işaretledik. Şimdi burada ilk işaretlediğimiz yerden kilitle başlayarak tüm çizgiyi takip ederek dikişimizi atıyoruz. Bu şekilde gidecek ve ikinci işaretlediğimiz yere kadar geldik. Kilitle bitiriyoruz. Dikişimizi attıktan sonra tırtıklı makasla fazlalıkları kesiyorum. Çok fazla dikişi dibe gelmiyorum ama çok fazla uzaktan da kesmiyorum. Çevirme yapacağımız yerde payımızı bir tık daha fazla bırakıyoruz. Fazlalıkları kestikten sonra yüze çevirmeden bazı yerleri keseceğiz. Çevirdiğimizde bize kasıntı yapmasın. Bu köşeler gidiyor. Dikişe çok dibe gelmiyoruz. Koltuk altında çentik atalım. Çit yani de diyebiliriz. Tam ikinciye de attım. Ve burada hangi yer kasıntı yapabilir? Buradan, buradan ne olur ne olmaz bir çit atalım. Bu fazlalığı da keselim biraz. Ve bu köşeler.
Bütün fazlalıkları kestim, çentikleri attım ve yüze çeviriyorum. İç kısımdan çubuk yardımıyla bütün köşeleri güzelce düzeltiyoruz. Yüzeye çevirdim, tüm köşeleri düzelttim ve ütüledim. Şimdi buradaki açıklığımızı gizli dikişle kapatacağız. Açıklığı kapattıktan sonra omuz dikişlerimize geçiyoruz. Omuz dikişleri elbise yapımında gibi aynı şekilde birleştireceğiz. Bu şekilde burada önemli olan başlangıç ve bitiş noktaları güzel bir şekilde sabitlemek, kullandığımız zaman buralarda böyle açılma yapmasın. Ve dikişi iç kısmına geçmedim. İkinci omuz da aynı şekilde kapatıyorum ve buraya bir tane çıt çıt yerleştiriyorum. Çıt çıtı dikmek için ilk önce buradakini diktim ve ikinciyi nerede dikeceğim? Nasıl baktım? Bu alt kısımdaki detayların eşitliğine baktım. Baktım. Parmakla buradan hissettim. Nerede birinciyi diktik ve kendimce belirttim. Diktikten sonra bakın eşittir. Öbür türlü sadece bu tarafa odaklanırsak diktiğimizde bu şekilde eşitsizlik de çıkabilir. Yeleğimiz hazır. Şort yapımına geçiyoruz. Elimizde dört tane detay var. Böyle üst üste iki tarafı da hazırlıyoruz. Kilitle başlıyoruz. Kilitle bitiriyoruz. Açık kenar siksakla kapatacağız. Her iki detayı da yan dikişleri kapatacağız. Yan dikişlerimizi kapattık. İkinci aşama olarak bu şekilde açıyoruz ve paçayı siksakla kapatıyoruz. İki detayı da kapatalım. Siksakla kapattım. Overlock makineniz varsa overlock'ta da kapatabilirsiniz. Şimdi elimde böyle bir dantel var. Gerçekte ne kadar güzel zümrüt renk ama videoda biraz farklı görünüyor. Dantel paçayı ne şekilde yerleştiriyoruz? Dantel sadece bir kısmı boşta kalacak ve görünecek. Diğer kısmı iç kısımda kalacak. Orada lastik tonelimiz oluşturup lastik takacağız ve paça büzgülü olacak. Yerleştiriyoruz. İç kısımdan bakıyorum. Evet. Buradan böyle hafiften döndüreceğiz.
Kilitle başlıyoruz ve sonuna kadar kilitle bitireceğiz. Dikiş attıktan sonra üst kısımdan bu şekilde görünüyor, iç kısımdan bu şekilde. Şimdi dantelimizi bu şekilde kıvırıp buradan güzelce açalım. Şimdi atacağımız dikiş bu kenardan yukarı doğru lastik toneli oluşturacak şeklinde boşluk bırakarak dikişimizi atacağız. Aynı zamanda bu dikiş dantelin üst kısmına çıkmayacak. Dantelle birlikte dikiyoruz. Kilitle başlıyorum ve kilitle bitiriyorum. Her iki detayı hazırlıyorum. Lastik tonelimiz hazır. Bu şekilde ve şimdilik lastik takmıyoruz. Sonraki aşamaya geçiyoruz. Yüz yüze bakacak şeklinde detayları yerleştiriyoruz. En önemlisi paça güzelce denk getirerek yerleştirdim. Herhangi sebepten bir boşluk oluştuysa bunu paça kısmına vermeyin. Paçayı güzelce hizaya getiriyoruz. Bir boşluk varsa yukarı verelim. Yukarıdan sonra düzeltirsiniz. Benim şimdi detaylar tamam. Kilitle başlıyorum. Kilitle bitiriyorum. Açık kenar siksakla kapatıyorum. Unutmayalım ki bu kısım kasıntı yapmasın için çentik atıyoruz. Her iki taraftan da yapıyoruz dikişleri. Buradaki dikişlerimizi attıktan sonra bir sonraki aşama olarak lastiklerimizi takacağız. Lastik olarak böyle ince lastiği kullanıyorum. Burada takacağımız lastik uzunluğu en önemli kriteri. Hangi oyuncak için dikiyorsanız bacaktan daha dar olmayacak. Bacağı çok fazla sıkmasın. Onun dışında isterseniz biraz daha bol bırakabilirsiniz, isterseniz biraz daha sıkı yapabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Ben yaklaşık olarak o kadar yeterli. Lastik taktım. İç kısımdan dönmesin diye kontrol ediyorum. İyi. Şimdi lastik kaçmasın için her iki taraftan tutturacağım. İlk önce bu taraftan tutturacağım. Sonra hafif paçaya düzelterek buraya kadar gelecek paça. İkinci tarafı da tutturuyorum. İki paçayı da hazırlayalım. İki paçayı da hazırladım. Şimdi bu şekilde açıyoruz detayımızı. Güzelce denk getirerek her iki tarafı da. Kilitle başlıyoruz. Dönüş noktası kilitle bitiriyoruz. Her iki taraftan da hizaya dikkat edelim. Ve açık kenar siksakla kapatıyoruz. Bu kısım biraz karışık olduğu için hem dantelimiz var hem lastik var. Bu noktaları iyi bir şekilde git gel yapıyorum ki bütün detaylar ne varsa birbirine güzel bir şekilde birleşsin. Son aşama olarak çeviriyoruz. Bu şekilde oldu. Ve şimdi üst kısmı Kıvırarak lastik tonelimizi oluşturuyoruz. Dikiş atıyoruz. Lastik geçirmek için ufak bir boşluk bırakıyoruz. Lastik takıp boşluğu kapatıyoruz. Lastik toneli hazır. Burada ufak bir boşluk bıraktım. Hangi oyuncak için yapıyorsanız bel ölçüsünü alarak lastiğimizi kesiyoruz. Lastiğimizi takalım ve bu boşluğu kapatalım. Lastik taktım, boşluğu da kapattım ve böylece bizim takımımız hazır. Birbirinden güzel tasarımları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.